Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Tevfik Eren'i sahneye teşriflerini arz ederim.
Sayın Genel Başkanlar, muhterem misafirler, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Milli Görüş Hareketi'nin kurucusu Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı vefatının yıl dönümünde saygı ve rahmetle anıyorum. Türk siyasi tarihinde birçok başbakan gelip geçmiş ama çok az iz bırakmıştır. Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız Müslüman Türk milletinin gönlünde yer ve karşılık bulan bir liderdi. Biz biliyoruz ki hocamız siyaseti oy almak için değil, makam ve mevki için değil, vatanına, milletine ve Türk İslam dünyasına hizmet etmek için yapmıştır. Bildiğiniz üzere yarın da yirmi sekiz Şubat, yarın yirmi sekiz Şubat, bu tarihi de unutmamak gerekir. O gün yiğit bir ses, hoca ittifak ortağı, Müslümanların namlusunu millete çevirmiş tanka selam durmam diyen Anadolu'nun yiğit evladı Muhsin Yazıcıoğlu'nu da rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Bizler ayrı siyasi partilere mensup olabiliriz. Fakat bizler Yüce Allah'ın emriyle birbirimize bağlanmış, bizim için kardeşlik üzerine bir emir yoktur. Bizi bağlayan tek emir budur. Bu duygu ve düşünceler ile sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.